Meslek hayatınızda unutamadığınız bir an.
Ee, Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Nihat'ın attığı gol e, iki bin sekizde beni en çok mutlu kılan anlardan biriydi. Unutulmaz Hırvatistan ve Çek Cumhuriyeti maçları e, benim meslek hayatımdaki en değerli dışarıdaki maçlardır. İçeride de en unutamadığım maç Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı altı sıfır yendiği mücadele.
En beğendiğiniz stadyum.
İnönü.
En beğendiğiniz futbolcu.
Dünyada mı Türkiye'de mi?
Genel.
Ya dünyada Messi tabii ki.
Türkiye'de.
Eskilerden mi yenilerden mi?
Eskilerden.
Alex de Souza.
Ee, peki Türkiye'de futbol süreleri sizce kısalmaya gitmeli mi?
Vallahi bence bunu uzatmaya çalışıyor UEFA. Çünkü uzadıkça alınan reklam artıyor. Sakatlıkların artmasından yana bence UEFA var incelemeleri. Ben mesleği bıraktığımda maçlar doksan dakikaydı. Şu an çocuklar en az yüz on beş dakika anlatıyorlar. Ve ben bunun kasıtlı yapıldığını düşünüyorum. Çünkü her sakatlık, her yerde yatma, hakemin o dokuz on beş çizgisini çekmesi bile süreyi V A R incelemeleri özellikle arttırıyorlar ki her dünyada her yayıncı kuruluş altta girdiği dar bant sayısını arttırsın, daha çok para kazansın diye ben U E F A'nın özellikle tamamen paraya teslim olduğunu, futbolcuları artık bir meta gibi gördüğünü düşünüyorum. Futbolcu sağlığını falan hiç düşündüğünü, bu konuda bir çaba gösterdiğine inanmıyorum U E F A'nın.
Türk futbolunun gidişatını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok büyük kaynak çok yanlış kişilerin elinde kullanılıyor. O yüzden de doğru isimlerle çalışılırsa federasyon bazında özellikle ve kulüp yöneticilerinde, yönetiminde ben kaynağın yeterince iyi olduğunu düşünüyorum, fazla olduğunu düşünüyorum. Ama hırsızlığı engelleyici bir e, sistem kurulmalı. Hesap sormalı bir sistem. X başkana Y ve Z'ye niye bu kadar para verdin arkadaş diye hesap sormalı.